Merhaba arkadaşlar, ben Quin. Bugün mid irelia oynuyoruz. Şu an elomuz gold. Aa, ne oluyor? Çok hızlı bir başlangıç. Aldık bu arada. Adamın attığı flash neydi öyle? Lan bizde kalsa çok daha iyiydi de neyse hallederiz. Mel var, nefret ediyorum Mel'e karşı oynamaktan. Bakacağız. Çok dürtecek Q'suyla falan ya. Nefret ediyorum şu karakterden. Oyun eklendiği günü sabahını. İşte farmımızı yapalım, atlayalım. Ama burada mallık yaptı. Bu kadar şey oynamaması gerekiyor farmlara yakın. Şuna sokayım ya. Abi oğlum bu adam ya. Support'a yön aldı zaten. Hop öldü bu arada. Kaçaman. Çıkarız herhalde. Oğlum flash'a hiç gerek yoktu ya. Dürtelim. Dürtebildiğimiz kadar. Adam kötü. Mel'i bilmiyor. Herhalde denemek için falan girmiş. Ve farm bait'i esasında keseriz bu adamı. Flash da yok. Farmımızı yapalım. Safe takılalım. Tamam, öldü herhalde. Yan amına koydum. Tamam, hızlıca etelim burayı. Burada base'imizi atalım. Aa, ne yapar bu adam? Geliyorum kanki. 4 level lan adam. Tekler bu adam normalde de. Tamam. Ulti basacağım şuradan. Tamam, slowladım, hadi hadi hadi. Atlayayım atlayayım, lütfen atlayayım. Bende kalsın o kill. Hadi vur, düz vuruş, düz vuruş. W öl. Çok iyi. Bir de gidelim. Hayır, gitme gitme. Yetişirim ben. Puşlama. Puşlama. Ha, amına koyayım, şu tür adamlardan nefret ediyorum ya. Gitme orospu. Bu adamın babasını bulun ya. Nick'e bak, anime kızı diye isim mi olur amına koyayım ya. Allah belasını versin ya. Ne yapıyorsun bu da ölecek bir de adam <laughs> amına koyayım. Mel az bir şey bilse gidecek tekleyecek bu niye? Eşeğe bak. Bu adama bir şeyler denememiz lazım.
Tamam, güzel oldu. Peksimetim var benim. Farm bait yer bu adam. Öyle hissediyorum. Biraz daha yakın oyna. En de yok. Ye onu, çok iyi öldü. Tamam, W kurtarmaz, W kurtarmaz. Yan amına koyduğumun. Şu karakteri oynamayın. İlk kuleyi alırız aslında buradan. İlk kuleyi alırım buradan. Piçin oğluyla, babasız piçle burayı bir şey yaptık, aldık. İtelim buradan. Mahvolmuşum aslında arkadaki farmlara. Allah, öldük mü bilmem ha. Dur beraber olsalım patlangıcı. Orospu çocuğu ya. Abi yapmayın şunu amına koyayım ya. Bizi de öldürttü yavşak. Ne yapayım, nasıl çıkamam ki buradan? Altta AML aslında gidiyor da. Yok, buradan hiçbir şey olmaz. Flash atalım. Aa, burada da set var. Ya Yone ananı, bacını, soyunu, sopunu, çoluğunu, çocuğunu, onu bütün sevdiklerini teker teker. Adam ne yapıyor burada? Kha'Zix gitti bu arada. Ben keserim bu, canım az olduğuna bakmayın. Canı fullerim farmlardan. Aynen bu şekilde kardeşim. Öyle kaçama kaçama. Yan amına koyduğumun karakteri. Ne yapıyor la bu adam? Dur Luci'ye bekleyelim biraz. Ne yapıyor? Görmüyor herhalde bizi. Tamam atlayalım. Luci ölme yavru. Luci ne vurdu lan bu adam öyle? Flash'a gerek yoktu bence de neyse. Tapamal fight gidiyor ya, biz gitmeyelim. Chat'e biri bir şey mi yazdı lan? Burayı pushlayalım. Swaingil bana gelirse. Aa, AP geliyor. Yükümü tamamlayayım şuradan. AP'yi keserim bu arada. Çok rahat keserim. Hadi ben daha hızlıyım. Ben daha hızlıyım. Yetişmem lazım. Lan farm blok yemesem yetişirdim belki de. Flash ulti atacağım Swain gelsin. Aa oğlum flash atamadım lan. Alırız ya, ikisini de çok güçlüyüm. MR'ım da var. Swain az vuruyor. Swain bayağı az vuruyor. Öldüm amına. Bait. Lan totem varmış. Ay amına. Öldük mü bir şey gelecek mi? Amına koyayım, şanssızlığa bak. Çok. Ne yapıyor bu adam? Bu adam keseriz bu arada. Keseriz dedim, keserim. Sustur öl. Dur Swain. Farmlardan kayıtlamam lazım. Tamam. Dodge'la W. Aldım mı? Öl. Çok iyi be.
Gel lan buraya. Bite. Neyse base atalım ya. Bitti oyun lan. Çok hızlı bir şekilde bitti. Şu Yone'ye oyun kazandılar adamlar. Ciddi gibi şu Yone'ye oyun kazandılar adamlar ya. Evet, ikinci maç Yasuo maçı. Mid salmadı adam. Biz de top lane Yasuo yapıyoruz. Yorumlarda Yasuo istenmişti. Ambessa matchup'ı zor bir matchup da adam bilmiyorsa alırız bu adamı ya. 2 levelde Q'larını dodge'laya dodge'laya kesebilme ihtimalimiz var. Yani kite'a bağlı. Aa, çok vuruyor Q'su ya. Aatrox Q'su gibi düşünebilirsiniz. Böyle yormamız lazım yoksa kesemeyiz. Dur ama burada alırım, Q'su bitti çünkü. Tamam, senin böyle anlık hasarın var ama devam ettir hemen onu. EQ tutuştur. Düz vuruş, düz vuruş, çok iyi. Yat oğlum aşağı. Hızlı pushlayalım burayı. İlk defa oynuyorum Ahmet. Anlamadım. Dereceli de çar denemeyin amına. TPS de var. Tamam güzel. Bu adam nerede 2 saattir gözükmüyor ya. Yavaş yavaş farmımızı yapalım. Güzel Jarvan Zed'i kesti. Farmımızı alalım. Dürtelim, dürtçük yapalım. Bu adama yoksa bir şey olmaz. Abi ne vuruyorsun be? Allah. Dur alırım o arada. Lethal tempom devrede. Hortum az. Siktir. W yeme Allah. 6 adam öldük ya burada. Şunu alır mıyım lan? EQ düz vuruş. Ah şeyden gerçi şey girmedim ya. Adını unuttum neyse. Bu adama bir şey denebilir aslında. Şu anda Allah come on kaçtı ya. Tamam devam edelim. Ultiyi dojladık, çok iyi. Tamam o Q'sunu dojladım. Ardından kayalım hop. Şuraya at onu. Ah be atmadı. EQ. Potumuza basalım. Alırız. EQ. Düz vuruş ulti. Lan misklik attım. Oha öleceğiz mi? Ha, tamam bir anda misklik attım diye ölecek zannettim ha. Plak alalım. Hızlı itelim burayı. Teleportu da attı.
Ambessa nerede şu an? Allah Allah, harbi nerede lan bu adam? Aha. Kesemez bu arada, ben çok güçlüyüm şu an. Tamam. EQR tutuştur, düz vuruş. Tamam, kaçarız kaçarız. Kayacılar mı? Var. Tamam, ben buradan atlar kaçarım ya. Lan ne yaptım? Ha siktir ya. Oğlum onu istesem yapamam amına koyayım ya. My bad. Bu adamı bir solo kill'de almam lazım benim. Tamam, farmlara W basalım. Vurmasın farmlar. EQ. Ulti. Bu sefer silik atmadık. Tamam, kaçamaz kaçamaz. Flash'ım vesairem de var. Şöyle hortum. Düz vuruş. Tamam, W'sunu da hocadık. Ben keserim bu adamı ya. Ultim varsa niye kaçıyorsun kardeşim ya? Yok zannettim. Z geliyor. Alırız belki bunu. W'sun yok. Of sikeceğim ya. Z gelmese almıştım bunu da. Ses atma, gördüm. Çıkamam ya oradan. Aptal orospu evladı ya. Ucubeleri görüyor musun ya? Ucubeye bak nasıl fitlemiş, nasıl domalmış. 0-2-57 CS ya. Orayı da verdiler. Şu Zed'e bak lan, attığı komboya bak adamın. Ona rağmen yenilmişler. Orada yeni karakter gelmiş Yunara. Güçlü mü değil mi bilmiyorum. 6-1 şu an. Aa, Zed geldi karşımıza. Çok kötü WQ attı. Size çok kötü hortum attık. Evet, darlayalım darlayalım. At ultini. Şöyle EQR tutuştur. Öldü Zed. Tamam, mesai da keserim ben. Kayıtlamam gerekiyor. Şunu ye. Lan çok kötü attık. Bugün hortumlara tutturamıyorum ya. Flash. Flashladı adamın flash'ı varmış. Neyse, kesemeyiz bu adamı herhalde daha fazla. Zorlamayalım. İtelim burayı. Git lan buradan. Harbiden işe yaradı lan adam. Kuleyi saldı amına. Ay işe bak, kule altında dursa kesemem zaten. Aa, Messa burada. Mel de burada. W. Mel'e oynayacağım. Lan ulti basamadım. Neyse. Hortumu alırız herhalde. Abi ölmedi. Gel bana öl. Twisted Fate var. Vallahi kaçamam. Abi gel bana öl ya.
Yaralım burayı. Kayn bana girecek. At sarı kartını. Çok iyi, bunu öldük. Tekledi bunu. At şunu. Bu ne oğlum ya? Kaç tane atılma skill ekliyorsunuz bu çara amına koyayım? Neyse Nihi'yi alalım. Giriyor aslında. Ben girsem şu farmlardan kayıp. Öyle. Oha tek yedim. Keşke dalmayayım. Bu da bizde yazar. İkisini dojladık da kaçabilir miyiz? 2v1 oynarım bu arada ama yavaş oynamam lazım. Onu dojlayalım. Tamam. Aa, Twisted Fate de geldi. Ziggs de geldi. Oğlum ne oluyor lan? VP takım. Harbi diyorum VP takım. Başka bir kat olsa sihirli pabuçtan devam eder. Wow. Geliyorum kanki, bana doğru kaç. Aa, bölüm yok ama seni çok kurtaramam. Oha tekledi. O level geldi abi. Kaşarina geldi. Alırız burayı. Düştür ignite bir şey yok mu? W yok, W yok. Spamlıyorum. Ah be. Keserim ben bu adamı da. Ziggs dellenmiş amına. EQ, düz vuruş, ulti, tutuştur. Tamam tekledik bu adamı, çok iyi. Ölüyoruz mu lan, bu ne? Neyse çıkalım ya. Aynen çıkalım. Hop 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 hop. Bu maçı da çok rahat bir şekilde winledik. GG ez. Ez yazmazdım da adamlar çok söylediği için ez yazdım. Burada bitti maç.